Sonucu belli olduğu için diyor girmeyeceğim diyor. Akıllı. Akıllı işte. Ramus gelemez arkadaşlar. Bandı, bunun nesini anlatamıyorum size.
Arkadaşlar kurdum. Ne koyuyor herkes ortaya? Alo.
Düşünelim hemen. Chatten de gelsin öneriler. Ben sana join atamıyorum şu an.
Kuruyorum.
Kurduğuna emin misin?
Geliyor şu. Kuruyorum abi.
Let Rail abone olmuş. Eyvallah, hoş geldin bro.
Hala mı?
YouTube Batur.
Ben katıldım herhalde.
Tamam Ebo katılabilmiş.
Abi bilgisayar gönderir misin demiş.
Sen mi katılamıyorsun abi?
Kanka ben de çok istiyorum onu. Sana bilgisayar gönder. Ama sana bir gönderirsem ben yarrağı yerim. Ömür boyu bilgisayar ister insanlar benden. O yüzden maalesef gönderemiyorum. Çeşitli fikirler var. Nusret, Nusret diyorlar. Nasıl gideceğiz pandemide şimdi Nusret'e ya? Eren Afacan hoş geldin.
Cantu abi katılamıyor musun hala?
Katıldım abi. Yarım saat sonra kurduğum için şey.
Ha.
Of, büyük turnuva.
Tamam arkadaşlar. Kazanan alır diyoruz.
Kazanan ikisinden de bir şey alsın kanka.
Tamam.
Evet abi.
Çikolata kursaydın, çikolata bu ne?
Toplu bir sıkış olsun.
Çikolata mı kurayım?
Yo yo tamam go. Ben kediye dönüşeceğim.
Ne bileyim hep çikolatayla başladık diye.
Yo bu iyidir ya.
Berk gelecek, bir dahaki maça gelecekmiş.
Ma.
Cantu abi bu arada çok hızlı bir göz testimiz var mı?
Hadi be ananı sikeyim. Göz testi mi? Alıyoruz bir dakika.
Evet, çok hızlı.
Göz göz göz. Test test test. Göz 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 test.
Açı var mı? Açı yok.
Acı var mı acı peki abi?
Acı atıyorum abi. Ha.
Acı ister misin çocuk adam?
Ah. Bak nasıl güzel giriyordu, gördünüz mü?
Ah siktir.
<laughs> Dur iddiayı belirleyelim. O vurmayın be.
Evet.
Oğlum sen de 4 vurmuşsun. Ne gülüyorsun?
Ben teknik olarak 4 vurdum ama sen aşağı düşerek aşağılık bir şekilde 4 vurdun. Topa da değdiremedin.
Rezil.
Ben bu aşağılık lafını arkadaşlar kabul etmiyorum.
Aynı bilgisayar donate'ini atan arkadaş da sıkıntı yok, seni desteklerim en azından diyor. Çok sağ ol. Bu neymiş ya böyle?
Evet arkadaşlar ne koyuyorsunuz ortaya? Bu da böyle bir gaming abi.
Giremeyenler kötü galiba ha? Yani tek atan lost diyebilirsiniz. Kaybeden iPad alsın. Yok kanka, hem pahalı hem gereksiz. Kim kullanacak iPad'i bizde? Biz bilgisayar ırkının insanlarıyız.
Yani. Bilgisayar race.
PC Master Race arkadaşlar. Her zaman yüksek çözünürlük, yüksek hertz, yüksek FPS, daha kaliteli oyunlar bilgisayarda olur. Yani tablet işte Egoist Pati, PUBG Mobile falan oynuyor.
Dırırıt.
<gasps> Çok kötü oldu.
Geri döndü bir tanesi. Ah.
Çok kötü oldu bu.
Şuradan kanıttırmalı gireriz değil mi beyler? Bu beni sola mı çeker, sağa mı çeker?
Abi niye kanıttırma manıttırma yapıyorsunuz? Tek atamadınız mı yoksa?
Bayır beni sola mı çeker, sağa mı çeker? Düz atınca girmeyecek çünkü onu biliyorum.
Abi gerçekten tek atamamışlar.
Sağa mı çekiyordu, sola mı? Onu bir hatırlatsanıza bana chat ya. Böyle bir bayırdan vurunca.
Ne oluyor lan? Ben sıçtım burada ha. Bir de burada da sonuncuya mı girdik harbiden?
Sağ.
Allah kahretsin. Kötü vurduk.
Evet arkadaşlar, sağa çekiyormuş. Sol yazanlara teşekkür ederim.
Kötü oynadık.
Ve sıkıntı yok.
Evet, sonunculuğa düştüm burada. 3 puan fark güzel.
Fark etmez. Yani çok bir fark yok.
Güzel.
İddiayı belirleyelim abi.
Çok bir fark yok da kalıcı bir fark var.
Kupa mı yaptırsak acaba ya? Apple Macintosh bir tek evrimin işine yarar bu evde.
Aa.
Gene tasarım, video edit falan gibi konularda kullanıldığı için.
Hoş geldin.
Aa, direnin öne geçtiği an galiba bu.
Yok o oradan giremez.
Ya. Ay, Evrim Şomaz'ını
Bak!
Çok belliydi ama kanka.
Full vurmadı mı ben? Ben full vurmadım mı? Ben full vurmadım mı?
42 yazıyor Helvetica font. Allah Allah.
Gölgesine göre attım gör.
42.
Siz girdiniz mi arkadaşlar?
Demek öyle. Biz girdik. Şimdi girdik daha biz de. Çok şey değil. Benim kadar vurdun herhalde sana.
Kanka işle alakalı ihtiyacı olduğu bir şeyi alsın ya diğeri.
Ne ama ne ama ne?
Mesela kamera istiyorum abi ben. Bir boka da yarasın yani ceza.
Benim işle alakalı ihtiyacım olan şey mesela.
Aa, dinamik mikrofon istiyorum.
Çok pahalı, çok pahalı onlar.
Kaç para?
1K, 1K falan lan.
Tamam abi kamerada 3-4K minimum yani.
Dinamik mikrofon.
Daha da fazla.
Dijital çizim tableti evrim ediyor. Herkes birbirine farklı bir şey mi?
Aa çizim tabletine de okeyim. Bir de şimdi heykel yapmaya başladım. Heykel malzemelerine okeyim ben.
Ya o nasıl bir hobi evrim ya? Yani nereden sardın?
Oyun hamuru gördüm Getir'de. Viral gibi oldu ama.
<laughs> Heykeli harbiden getirden mi sardı?
Kanka oyun hamuru söyledim işte.
Şu arkada bekleyen kopyacı kim, herkesi bekleyen nasıl vuruluyor acaba burada diye. O tarzın o mu yani?
Evrim bence abi. Nice.
Benim tarzım birinci olmak kanka.
Oh. Burası biraz tabii yetenek istiyor. Mesela bak erken vuranlardan bir tanesinin fail olduğunu. Aa, Albatros Lost da denebilir ama herkes galiba ha.
<chuckles>
Ya ben sıçtım burada. Yine.
Ben yine çok iyiyim. Yani bana ne vereceğinize bir karar verin de ona göre ben oynayayım arkadaşlar.
Evrim oyun hamuru alırım.
Hayır bana bu setlerden alacaksınız.
Burada ne vurmuştum lan ben?
Play-Doh'un oyun hamuru setinden mi? Bak buralarda ezber yapmak yok ha. Spontane.
Nasıl ezber yapmak yok? Nasıl yok? Aa!
Evrim nereye vurdun lan?
Aa!
Kanka girdi bir de bu ya çakal.
Ha nereye doğru vurdun?
Birin biraz soluna doğru. Ama bire de değiyor hafif.
Bir mi?
Bir ne lan?
Bir ne lan?
Stroke'un sağındaki.
Aa, o sıfır şu an.
Stroke'un sağındaki rakam.
Sende sıfır abi. Hiç vurmadığın için sıfır sende şu an. Rakamın sağına doğru mu soluna doğru mu Evrim?
Soluna doğru.
Soluna doğru diyor abi.
Yani sıfırın soluna doğru vuracağım.
Maviye doğru yani. Evet,
Çok
Siktir git piç ya.
Evrim
Çok
vurdunuz abi.
dolandırdı abi seni.
şerefsizsin oğlum sen.
Sen çok vurdun abi. Soluna göre dedik sana.
Beni beklettin
Ben
Çok vurdun ama.
Evrim. Beni beklettin beklettin.
O'ya vurmuş.
20 saniyem kaldı.
Abi biraz hızlı oynayacaksınız ama golf hızlı oynanır.
Çok güzel abi.
Ben şimdi birinci oldum diye siz sinirleniyorsunuz biraz ama ben sizin kardeşinizim, öyle düşünmeyin.
Dur dur, Erkut nerede? Erkut da chatteydi.
Konuyu dağıtmayalım.
He? <chuckles> Benim burada deneyselim vardı. Şöyle. Zıp. Olmadı.
O nasıl girdin ya?
Oldu. Oldu oldu.
Full mü vurdun lan?
Full vurdum zaten de ben şeye çarpmaya çalışıyordum. Çarpmadan güzel vurdum. Beni ittirdi o şansıma yani.
Ya şöyle.
Onun köşesine çarpsam güzel olur diye.
Kanka sizin tryhard'ınız da fenaymış ya.
Bizim tryhard'ımız yaman olur.
<chuckles>
Vur abi vur vur vur. Helal abi. Şimdi burada en sağa doğru abi.
Eyvahlar olsun buradan.
Yalan söyleyeyim.
Oradan bir tam vurmayın. Tabii yani.
Cantu abi dik vurman lazım burada. Dik vurdum vurdum vurmadın Moby Dick.
<chuckles> Alpidik.
Alpi dik.
Of.
Yine kimse dolandırılmadı bu roundda.
Ben bir keyif sigarası yakayım. Şimdi sonuncu birinciye değil mi?
Yok abi, son ikisi yani birinci olamayanlar birinciye
Bir şeyler.
Bir şeyler ama yani bunun adı da belli olmayınca beni de çok...
ya 10.000 lira ederinde bir şeyler gibi.
Oha amına koyayım, siktir git birincisin diye.
Ebesinin ama ederinde ha. Nasıl fikir?
Bak amına kodumun yerinde. Çok sinir oluyorum bu oyuna ya. Oh bak kaliteli vuruşu gördün mü?
O neymiş lan öyle?
Yıllar deniyor buna bebeğim işte. Herkes yapamaz.
Sana demedim ki.
Gerekli riskler alındı.
Vallahi sana demedim.
Ve sürünenler var yani. Baksana suya muya düşenler.
Vallahi sana demedim. Sen umurumda değil senin vuruşun ya.
Bence sana dedi kanka. Şu an yediremiyor kendini.
Bence de bana dedi çeviriyor şu anda, yediremedi evet. Oradan kopya vuruşlar falan.
Kopya vuruş.
YouTube'dan, Reddit'ten,
Şimdi nasıl yapalım?
Tumblr'dan golf videoları izlenmiş.
Oğlum 28 vurdum ya. Seni satayım.
Tinder'dan bile golf videosu izlenmiş.
Kardeş Tinder'dan biri golf videosu izleyecekse o benim.
Kızım anasını siktin oraların, yapma artık.
Öykü yapma Öykü.
Onun karakteri çok değişti ya hamile olunca.
Korkuyor bir de kendisi de salak, bebekleri düşürecek.
Kaç tane çıkacak acaba ya?
Ben gittim dümdüz.
<laughs>
Kaç tane çıktı? Ya Kerem ne gülüyorsun? Komik mi lan bu?
Çok özür dilerim.
Mobidik.
Oradan oraya geçmek yerine kaliteli bir şekilde düşersek oraya şöyle olacak o da. Bak bunlar mesela çok kaliteli hareketler arkadaşlar. Şu sağ tarafa geçmeden bir puan kazandım. Böylelikle Evrim'in önüne geçeceğim. Gördüğünüz gibi Evrim hala uğraşıyor bir şeyler yapmakla. Az önce 10.000 liralar havada uçuyordu.
Ben 10.000 liraya hala okeyim.
Ne bu özgüvenli bildiğin harita mı bu? Bence şakası...
Bak hala vuruyorum.
Hala okey misin?
Okeyim.
Kediler çift doğurur ne alaka ya? Öyle mi hakikaten? Öyle değil bence.
Hayır kanka, ne alaka ya?
Biri yazdı da.
En az 2 manasında mı dedi acaba?
Çift doğurur diyor. Yani ya 2 ya 4 ya 6 falan demek istiyor herhalde de.
Vallahi yok, internette genelde maksimum 5, minimum da 2 falan yazıyordu ama.
Ya da 0 mı?
Bence benim kızım 5 atar ya.
Kanka nasıl çıkacak 5 tane oradan da ya?
Sıra sıra.
Ama çok alfa bir kedi dişi olduğu için yapabilir ya.
Parayla değil sırayla diyorsun ha.
Aynen kanka.
Ananı
Ne?
Herkes sakin oynayacak bu.
<laughs>
Herkes geliyor arkadaşlar bakıyorum lan. Ay!
Geçtik.
Şimdi burada bir tekniği konuşturalım.
Tamam burayı artık çözdük ya.
Şuradan karşıya çaksak. Uçmaz herhalde top değil mi? Uçmuyormuş. Oradan da öyle ama ben biraz daha...
İzle Unlost, izle. İzle Unlost.
Neyi izleyeceğim? Al izle sadece. Sen şunu izle bak. Ah!
İzle de öğren Unlost.
Ah! Hesapladım ama olmadı.
Hesapladın mı?
Olmaz olmaz Unlost, olmaz.
Vallahi bak.
Bırak bu hesapladım ayaklarını artık.
Ya siz işte çok nadir olacak olayları şans zanneden insanlarsınız.
Ben bundan sonrakinde tek atacağım. Bundan sonra bu map'te şu yani 10. delikte tek atacağım. Aha! Bunda O'ya mı vuruyorduk lan bunda?
Aa, benim map geldi.
Buradan da oraya vurmak çok zor be. Yavaşça gitse kanıttırmalı.
O'ya vuruyorduk herhalde ya. Denedim. O'ya değilmiş.
Nereden gidiyoruz lan buradan?
Buradan. Amını sikeyim. Nasıl evrim, iyi mi?
Bence şurası böyle arkadaşlar ya.
Ben O'ya diye düşündüm burada. O'ya değilmiş.
Yok, alakam olmadı ya.
Yok, Unlost orada çıkarımını yaptı ve vurdu abi.
Bir kedi olarak geliyorum.
Miyav.
Erkut nerede? Ölü taklidi yapıyor.
Erkut kafayı kuma gömmüş abi. AFK taklidi yapıyor.
Ve şuradan da girebilirim de risk almayacağım turnuvadayız diye.
Dırıt. Güzel. Güzel.
Bir tane ses geldi de. Tam duyamadım.
Ne sesi ya?
Bana da tam gelmedi kanka.
Lan lömbürdekler.
Erkut elini ısıtıyor. Aa. <laughs> Başka bir şey geldi aklıma da. Şimdi ben bu turuncunun ortasından tek atar mıyım? Bence atarım. Tek mi atıyoruz? Tek deliği orası mı? Alakamız. Hangisi tek atıyordu orada?
Yeşil abi.
Ben burada çok deli oluyordum ya, hatırladım şimdi. Biraz hızlı vursak girmiyor. Biraz yavaş vursak girmiyor. Tam onun şeyindeyken vuracağız. Ha!
İnsanı bir geriyor o yüzden herhalde olmuyor tek seferde. Ben 4 vurdum mesela.
Yayınlar güzel, insan seviliyorsun diyor. Hayda Taha. Eyvallah.
Yaşıyorken öyle gibi. Hadi oğlum.
Aa, bu çok iyilerin oynayabildiği bir oyundu sadece galiba bu bölüm.
Aa evet. Çok iyilerin oynayabildiği oyun kısmına katıldım abi şimdi. Yalan yok. Evrimin düşüşü bana çok şey öğretti. Ama Can abi yok kanka.
Sen oradan düşmedin mi lan?
Siz önce vurdunuz ya, sizi izledim. Siz çok yakındayken vurmuştunuz. Ona değmediniz. O sizin vuruşunuza göre bir tık daha uzaktayken vurdum. Tam girdim. Cantu abi de beni izledi o sırada ama yapamadı aynısını.
Neyi izledi ya?
O da gördü benim vuruşumu ama yapamadı aynısını diyorum. Beni izlemiş olsa tek atardı zaten. Pardon, iki atıyordu yine. Az öncekini kaçırdığı için. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en önden vurmayınca bu oyunu oynamak bu kadar kolay. Tıpkı Evrim Şinka gibi.
Yani utanmadan konuşuyorlar bir de. Bir sıralama var oyunda sonuçta. Ve en üstte değilsin.
Şimdi burada benden önce vuracaksın ve şey yapacağım abi ben. Tamam hadi hadi burada sizden önce vurayım da. Namımız yürüsün. Olmadı. Oldu lan.
Böyle şeylerin mantığı çok basittir.
Ana neler yaptık amına koyayım. Ne güzel yaptım lan. Olaylı yaptım ha.
Çok basit bir şey.
Aa sikerim ha. Oldu Allah'tan.
Yani hole in one. Tek atan.
Sunshine Day.
Bittiniz lan siz.
Sunshine T. A kare, B kare, C kare. Kutalp Özbaba.
Kopyalarınız bittiyse oyun başlasın.
Yo yo öyle düşünme.
Dayı valla seçemedik hala ya. Bak çok berabereyiz bence, artık seçelim. Eyvah ben yarrağı yedim. Herkes geçer, ben geçemem buradan. Dermişim. Fake attım.
Dostlar bizi hatırlasın hadi bakalım.
Oradan nereye gidiyoruz? Bakayım şöyle de. Ha oradan oraya, tam sıkıntı yok. Buradan da kanıttırmalı karşıya, oradan sağa. Acele eden Evrim Şinka'nın hazin sonunu izledik az önce. Buradan oraya, oradan da oraya.
Anasını sikeyim ben böyle oyunun.
Ha. Dur. Ah be.
Sunshine T.
<clears throat>
Güzel, güzel.
Her şeye rağmen açık ara birinci olmanın verdiği haz.
Açık ara mı?
Açık ara bul koy.
Kulaklar için saygı duruşu. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Benim de orada bir başka bir organım üzüldü.
Evet, doğru.
Beyin organım. Nasıl ya? O kim o?
Bendim. Benim aşağı çok düşmüşlüğüm var, o yüzden zorlamıyorum artık. Dırıt.
Buradan kanıttırmalı koymak tehlikeli değil mi? Düz koysak daha iyi. O ortaya gidiyor. Şöyle vurduk. Bak tam ortadan.
Mükemmel.
Nice. O açık ara birinciliğimi de böylece tasdiklemiş olduk.
Açık ara bul koy, açık ara bul koy.
Açık ara birinciliğimizi de böylece tasdiklemiş olduk sevgili arkadaşlar.
Yani bekleyip bekleyip 16 round kaybedip
Diren senin çok hızlı bir çenen düştü ya.
Açık ara birinciliğimden dolayı olabilir belki.
Hiç konuşmuyordun.
Açık ara bul.
Birinciliğin iyi geldiği organlar.
Allah.
Çene.
Allah. Çok tehlikeli, dur.
çok kolay. Bakalım. Nasıl oluyor acaba bunun tekniği? Çarkın dönme.
Aa, bakalım bakalım diyerek bunu.
Şimdi onlar kötü yere gitti. Biz bakıyoruz nereye gitmemiz lazım.
Evet abi, çok
İzlediniz o kadar Unlost Bey.
Ben bir şey izlemedim.
kötü yerdeyiz abi.
Ben şu çarkı çözmeye çalışıyorum.
Sakın gelme abi. Abi çok kötü yerdeyiz. Sakın gelme bak.
Yeşil yeşildeyken mi yoksa?
Bravo amına.
Delik orada. Bu oradan oraya atıyor. Çok güzel.
Albatros tren diyebilirsiniz.
Ha tamam, çok güzel. Yeşil yeşildeyken. Yeşil yeşildeyken. Evet. O dönecek. Biz bu arada ne kadarlık bir borudan gidiyoruz. Şimdi buna şans diyecek herkes. Ben başardıktan sonra. Attın iniyor yeşil yeşildeyken. Attın iniyor yeşil yeşildeyken.
Yeşil yeşilde değilken, yeşil kırmızıdayken atınca anca yeşildeyken düşmüş oluyorsun abi.
Diren sen böyle bir şarkı yazsana yeşil yeşildeyken falan diye.
Orospunun çocuğu.
Evrim sen de nasıl direnden kötü oynayabiliyorum bu oyunu isimli ve rubayı yazsana amına.
Siz oradan nasıl oraya gittiniz?
Hayır oğlum ben böyle bir şarkıyı hayatımda isterim. Sanatçı bir arkadaşım var. Sanatçı bir arkadaşıma ben ilham olamayacağım mı abi?
Ha?
Olamayacaksın lan.
Abi adamlar oraya yazmışlar İngilizce.
Ya bir kanka bir ne olur susun da oyunu oynayayım ya.
Abi yazıyor orada wait yazıyor.
Go yazmış, yazmış.
Wait wait görmüyor musun ya?
Bak ha.
Aa! <laughs> Götümüz attı. Rubai. Ömer Hayyam'dan Rubailer. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyun böyle.
Bala göte RNG Random Generator Number bir şeyle.
Arkadaşlar dinamik mikrofonum kablosuz olursa çok sevinirim. Konser yayını yapmayı düşünüyorum.
Onlara girildi mi acaba işte, girildi mi acaba ama?
Dinamik mic. Ben size bulurum, link atarım. Onu şey yapın ha.
Abi sen Sagopa Kajmer mi olacaksın ya bizim başımıza?
Valla bu kadar para harcayıp stüdyo yapıp hiçbir şey üretmeyen bir adam hala Mike nasıl diyor bilmiyorum da yani.
Dinamik mic. Vereceğim, vereceğim. Ototune vereceğim. Sunshine T. Bakalım şimdi puan farkı güzel.
Beyler tekte de girin bu arada ha. Oğlum bak.
Sunshine T.
Yok abi 3 vurmuşlar yine.
Dinamik Mike.
Benim puanım 63 olduğu
Tamam.
Mike.
için ben hiç kimseye hiçbir şey vermiyorum arkadaşlar.
Ne olduğu için?
63.
Hayır, iki kişi birine bir şey alacakmıştı da işte o netleşti mi? Tamam.
Netleşti mi mi?
Tamam abi, kaç para Dinamik Mike?
Arkadaşlar ya Allah aşkına 500 lira 1000 lira yani.
Kaç para?
Elinizde gözünüzde dursun ya.
Tamam ya.
Nedir yani?
Tamam bro.
Tamam abi biz iddia iddiadır. Söz vermek göt vermeye benzemez.
Kablosuz alırsınız, 1,5'luk alırsınız. Nedir? Aa, Cantu abi Garden açtı. Tek başına. Helal olsun. <laughs>
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Sonuncu birinciye 5 abonelik mi? İkinci de boşuna mı oynuyor oyunu? Öyle mi yapıyoruz?
Yo yo, 200 aboneliğine falan oynamak istiyorum ben bunu. Ben ciddi oynayacağım da.
200 aboneliğine mi?
Abi çok çok çok.
Aga 200 aboneliğine oynarsın tabii.
<laughs>
Sen oynarsın.
Gözünü seveyim ya.
Oynarsın.